Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Lan Nautilus nasıl aldı onu?
Geliyor, bana geliyor.
Mami ben seni kurtaracağım Mami.
Salih Baron gidiyor kanka.
Kanka ne yapabilirim buradan baron amına?
Oy. Oğlum ben.
Oy. Oy oy
Lan yanlışlıkla rüzgarın teti bastı.
Oğlum geri dönüyoruz.
Maçın içindeyiz.
Kazanıyoruz. Ben gidiyorum beyler, Allah'a emanet. Ananı avradım.
Sadece ulti Q tutturunca erkekler. Of.
Bak gene bak gene.
Life could be a dream, life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom and open we'll meet again. Boom. Ding dong, ding dong, lang, lang, lang. Oh, oh, oh.
Ali ejder alabiliriz bu arada.
Oğlum ben lan W'ye vermişim. Neyse.
Minyonları çaldık, ne diyorsun
kardeşim, havuçla konuş. Ben havucu bölüyorum. Abi başta oturabilir miyim? Oturabilirsin kardeşim. Kardeşim öyle mi yenir? Sana ne lan?
Al karpuzla konuş.
Ya oğlum lan susun, az konuşun ya.
Evet sormuşlar neremeyi? Beyler word.
Ya geber öleceğim kanka şimdi.
Neye gülüyorsunuz lan?
Kanka çok kötü.
Oğlum senin ulti niye öyle biraz stingli geldi?
Kalamadın öyle.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla.
Baba bak sardı aga, sardı bize ya aga. Baba bak ya. Baba bak sardı bize.
Sardı bize.
Ölmüyor da amına koyayım.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Yarın da İbo gökten yiyecek ama benden yedi çoktan.
dört,
Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmez bin defa da yaksa. Şöyle bir baksa.
Betonga atla bir şey yapmayacağız hadi. Geri zekalı hemen inanmam. Yok.
Ya.
Yok.
Oha! Neyse ben bunu <laughs> bir daha iyiyim. Oğlum uzun boyuna bak. Birine seslemekte artık o da yok. Sen yazıyor yanında.
Nasıl yani?
Aa hazır grup diyor lan.
O ne lan?
Lan size gözüktü mü?
Lan, Evet sonunda oğlum lan lan vallahi inanamıyorum.
Lan gelmiş. Gelmiş lan. Gelmiş lan. Gelmiş lan. Gelmiş lan.
Oğlum gelişim bile hayırlı.
Amerika'da şu an bizim Discord'da değil mi? C I A şu an bizim Discord'da dinliyor amına amına koyayım.
Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan.
O burada Allah kardeş.
Oğlum gene gene fight'ı bu sefer
Skill çekiyor bak bak bak.
Fight'ı
Beyler bir saniye. Beyler bir saniye.
Makine.
Zikir matik elbet.
Bir dakika bir saniye.
Ya dur dur dur.
Beyler bir saniye işim var. Beyler bir saniye. Aşkım ilkim sensin dedikten beş dakika sonra.
Tut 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 tut. İçine alış şekline bak.
Bak uyuz oldum aga.
Lan dur.
Bedwars'ta ben bakıyorum delim diye neler.
<laughs> Tam olarak öyle yemin ederim.
Aaa yine taşıdım.
Konuşuyorlar.
Gördün mü? Gördün mü?
Oğlum ya.
Bak. Allah'ım. Yine kili Akali aldı.
Telefon çalıyor, bir dakika.
Yeter.
Pardon pardon.
Kanka.
Sağ ol kanka, kulaklarım <laughs> duymamaya başladı.
Şey götü yarmış.
Ama
Bazı sesler var ya, te- telefon hoparlöründeki pisleri pislikleri çıkartıyor.
Kanka o.
Bir tane
O ne amına?
Ağzımla yapıyorum beyler.
adam M dört.
Formula bir olayım mı?
Olma.
Ol bakayım hadi. Olsana bir.
Olma ya, olma ya.
Az siktir, şu geçen Max Verstappen mi? Ananı
Lan.
İbo hiç M P üç olmayı düşündün mü?
Adam Formula bir amına koyayım.
Hakikaten Formula bir bu arada.
Evet.
What was us? Aaaa, <laughs> eşeğim nasıl uğraşın aldım. Egal ettim onu.
Öptürdük.
Egale.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Ama çok saçma ya. Oo, demek ki sen değilsin.
Oo.
Ananı yurdunu sikeyim. Korktum. <laughs> Korktum.
Telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Kanka bu ne?
O ne lan? Ben bilmiyorum onu.
At şuna Q tuttur. Allah seni kahretsin.
Ben onu bilmiyorum. Bana atsanıza.
Adam... Yemek mi beyler?
Hadi gidelim. Gidelim gidelim.
Tamam.
Hadi beyler ses. Hadi.
Oo, Bana...
Let's go. Alo let's go.
Hadi.
Ha.
Beyler kill alamadık maalesef. Evet vereceğim. Aa veremedim. Ya geri zekalı çekti beni dikkatimle aldı.
Salladım, adam geldi anasını satayım.
Adamı niye buraya getirdin? Geri zekalı.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi şimdi nerede? İster güneş yak beni, yağmur bol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş yak beni, yağmur bol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. Bir deli rüzgar savurdu beni böyle. Umutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş yak beni, yağmur bol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Oha!
İster güneş
Sen bu arada daha hafifsin. Sen niye
ağlat beni. Zincirleri yüreğimin.
Artık sende.
Kimsede yok bu böyle bir taşak.
Oğlum sen üç gibi atıyorum.
Bu Fenerbahçem koyunca hopluyor
Baksana hayaletini almışsın.
Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık.
Aha, aha aldın onu. Helalsin oğlum. Onu da kessen var ya.
Pişmanlığım nefret
Bekle bekle.
Patlarım burada.
olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz.
Kestim. Kestim.
O gol olsa Kadıköy'de yenilmezlik serimiz döner.
Ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz.
Ne yapıyorsun?
Senden daha acı bir hasret bulunmaz. İster güneş yol yap beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni. İster güneş yol yap beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni.
Ee,
İzle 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 izle. Top izle, top izle, top izle.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim.
Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda. Bıraktım acı dolu ne varsa sildim sonunda. Üstümde kara bulutlar, varsın dolu yağsınlar. Gözyaşıma tek ortaklar yağmurlar.